Yolda bir karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün bisikletle kamp alanı tanıtmaya gidiyorum. Bizim kaldığımız kampa çok yakın bir yerde yeni bir karavan kampı açılıyor. Bahar Bahçesi Camping diye. Ben de pazar pazar kalktım. Erkenden gidiyorum, sizlere nasıl bir yermiş onu göstermeye çalışacağım. Beykoz Cumhuriyetköy'de, Beykoz Caddesi üzerinde yolundan itibaren çekmeye başlayayım ki özellikle uzun karavanı olanların aklındaki soru işaretleri kalksın. Geçen hafta da Otto Karavan Köyü'ndeydim. Orayı sizlere tanıtmıştım. Bu kamp yerleri daha henüz bitmemiş yerler. Hatta bu şimdi gideceğim kamp alanının daha bir aylık bir işi var. Ama çok çabuk doluyor. Yuhuu! Çok çabuk doluyor. O yüzden bir an önce bilginiz olsun, iletişime geçin diye sizlerle paylaşıyorum. Kameramı çevirdim. İşte yolu. Şurası Beykoz Caddesi. Şuradan girdik. Bahar Bahçesi Kamping'e doğru gidiyoruz. Bisikletle biraz zor oluyormuş. Hem kamerayı tutup hem de bisikleti sürmesi. Çünkü bisikletim küçük efendim. Tekerlekleri küçük. Biraz zorluyor. Evet, geldik Bahar Bahçesi karavan kampına. Önceden burası piknik alanıymış. O yüzden bizi köpekler karşılıyor. O yüzden hemen hemen her şey içinde zaten var. Şöyle girişimizi de çekelim dedik ama. Evet, kamp alanının girişine geldim. Bisikletle biraz zor olmaya başladı. Benim bisikletin tekerlekleri küçük dediğim gibi. Şimdi burası proje aşamasında olduğu için ben size detaylı anlatmaya çalışayım. Öncelikle karavan kamp alanının girişi şurası olacak. Kapısı burada olacak. Size bir kumanda verecekler. Şu gördüğünüz alan otoparkınız şu şekilde. Bakın birileri de çalışıyor şu an. Çimleri biçiyorlar. Karavan kamp alanının ilk kısmı burası. Karavanlar şu şekilde park edebilecek veya karşısına, ortası da yolunuz. Şuradan girdiniz. Dediğim gibi daha proje aşamasında olduğu için çoğu şeyi size ben anlatacağım. Dün bize birazcık bilgi verdiler.
Şimdi ilk alanla ikinci alan arasında biraz fark var. Nedir? Burada sadece bahçeniz olacak ama buradan bir yer tutarsanız şu görmüş olduğunuz kamelya sizin olacak ve altına da birazdan göstereceğim, masa veriyorlar. Onların verdiği masayı da kullanabilirsiniz. Çardakların arasında kalan bölüm de size ait. İşte orayı ardiye olarak kullanabilirsiniz. Ivır zıvırları koyduğumuz dolap için ideal bir yer. Bakın çimler zarar görmesin diye bunu elleriyle keserek yapıyorlar. Bütün gri su hattı, temiz su hattı, elektrik tesisatı hepsi buradan geçecek. Gördüğünüz gibi kamelyalar şu şekilde. Birazcık alanda yürüyelim. Karavanı park ettiğiniz yerde elektriğiniz, suyunuz, her şeyiniz olacak. Herhangi bir şekilde bir şey taşımanıza gerek yok. Burası derenin kenarında. Şuradan dereyi de göstereyim. Bakın burada dün çalışma vardı. Bayağı ilerletmişler. Usta çok düzenli çalışıyor. Kesip çıkardığı çim parçalarına baksanıza. Burası da giriş yaptığım yerin, yani şu alanın sonu. Şöyle bir deresi var efendim. Beykoz Cumhuriyetköy'de zaten bu dereler meşhur herhalde. Bizim kaldığımız kampın da hemen yanından böyle bir dere akıyor. Bakın size bahsettiğim masalarda şunlar. Dediğim gibi daha önce piknik alanı olarak kullanıldığı için bunlar zaten varmış hali hazırda. Bunları dilerseniz size tahsis edebiliyorlar. Şöyle ilerleyelim. Buranın karşısı da yine aynı şekilde kamelyalı alan. Bakın çimleri de biçiyorlar. Şu şeritlerle işaretledikleri yerin her biri bir karavan alanını işaret ediyor. Bu arada şurası da ortak mutfak olacak. Lavabo koyacaklar buraya. Bulaşıkları yıkayabilin diye. Şöyle kıyıdan kıyıdan devam ediyorum. Burası da arka kısım. Buradaki kamelyalar da burayı kiralayan karavan sahiplerine tahsis edilecektir diye tahmin ediyorum veya ortak alanda yapabilirler. Şöyle birazcık sesten uzaklaşalım. Efendim dere şu şekilde devam ediyor sonuna kadar. Şöyle biz de ortak alanlara doğru ilerleyelim. Burası var olan bir tesis olduğu için hali hazırda tuvaleti, banyosu, duşu, her şeyi var. Sadece biraz elden geçecek dediler. Çimleri de yeni biçiyorlar. Mis gibi kokuyor buralar. Bakın bay bayan WC hepsi pırıl pırıl. Son bir elden geçecek, temizlik yapılacak. Karavan almaya başladıklarında buraya yanlış hatırlamıyorsam çamaşır makinesi, kurutma makinesi gibi cihazlar da koyacaklar. İşte ortak alanda bu şekilde. Şurası idarenin olduğu bina olacak. Yine burada mutfak olacak. Bakın karşıda çocuk parkı için malzemeler var. Muhtemelen onlar daha önce ortak bir alandaydı. Sökmüşler. Yine burada bir yere çocuk parkını yapacaklar. Efendim bu karavan kampıyla ilgili anlatacaklar şimdilik bu kadar. Detaylar için ben Instagram hesaplarını aşağıya bırakıyorum.
Fiyatı hakkında bilgi alabilirsiniz veya merak ettiğiniz başka bir şey varsa etrafında organik ürünler yetiştirilen alanlar var. Yani buranın havası pırıl pırıl, tertemiz. Biz de çok yakında şöyle bir 700-800 metre ileride bir kamp alanında kalıyoruz. Biz gayet memnunuz. Ben bisikletimle burada gezebiliyorum. Aynı şey burası için de geçerli. Daha bitmemiş, açılmamış karavan kamp alanlarını da sizlere anlatmaya çalışıyorum ki açıkta kalmayın. Önceden bilginiz olsun. Gelin kendiniz araştırın, görün. Önce sizin haberiniz olsun diye. Bu yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz efendim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Ne yapıyorsunuz lan? He? Kerata.